Alkışlarınızla Sayın Canan Ergün Tavukçu geliyor sahneye. Zaten buradasınız.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Sahne sizin.
Tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum. Ben konunun bir miktar daha ticaret perspektifi ve iş dünyası özelinde ele almaya çalışacağım. Malum iş dünyası olarak aslında iklim değişikliğiyle mücadelede son derece önemli bir sorumluluğa ve aynı zamanda da etki yaratmak anlamında da ciddi bir potansiyele sahip olduğumuzu düşünüyorum. Çoklu kriz dönemlerinden geçiyoruz. Jeopolitik gerginlikler, makroekonomik zorluklar, tüm bu şeylerin üzerinde, risklerin ötesinde aynı zamanda iklim değişikliğiyle mücadele ve bu anlamda politikaların da şekillendiğini görüyoruz. Bu noktada özellikle diyalog kurmak, işbirliği geliştirmek her zamankinden kritik önem hale gelmiş durumda. Dolayısıyla bu platformu da özellikle kıymetli paylaşımlar yapılan bu platformu da son derece kıymetli buluyorum. Bu fırsat için tekrardan teşekkür ediyorum. Şimdi bir miktar aslında küresel görünüme bakacak olursak sabahtan ilk açılış konuşmalarında da ifade edildi. Her yıl yayınlanan Dünya Ekonomik Forumu'nun küresel riskler raporu var. Önümüzdeki 10 yıllık süreçte karşılaşılması beklenen 10 önemli riskin yarısının iklim değişikliğiyle bağlantılı olduğu burada ortaya koyuluyor. Dolayısıyla aslında iklim riskinin de risk algısında artık merkezi bir konumda olduğunu söyleyebiliriz. Yakın zamanda Florida, Miami'de ve aynı zamanda İspanya'da yaşanan olayları hepimiz gördük. Doğal afetler, ekstrem hava olayları aslında iklim krizinin kapımızda olduğunu ortaya koyuyor. Dolayısıyla bu noktada ciddi adımların atılması gerekiyor. Birleşmiş Milletler'in 2023 yılında yayınladığı bir rapor aslında Çin, Hindistan, Bangladeş gibi ülkelerin deniz seviyesinin yükselmesi nedeniyle ciddi risk altında olduğunu ortaya koyuyor. Alçak kıyı deniz seviyelerinden ötürü 9 milyon insanın risk altında olması tespiti yapılmış durumda. Bu son derece kritik. Yani konu sadece hani iklim boyutunun ötesinde aynı zamanda toplumsal ve ekonomik sonuçları da beraberinde getirme riskini barındırıyor. Tabii hani tüm bu zorluklar perspektifinde baktığımız zaman hani mevzuat tarafında ise oldukça boşlukların olduğunu görüyoruz. Yine 2024 yılında yayınlanmış Green Central Banking Scorecard raporunda Positive Money tarafından yayınlanan Burada aslında ülkelerin, G20 ülkelerinin Yeşil Merkez Bankacılığı noktasında karne puanlarını ortaya koyuyor. 4 kategori altında aslında çeşitli politika boşluklarını belirtmiş. Burada çifte önemlilik, double materiality kavramının gitgide önemli hale geldiğini görüyoruz. İlk 4 ülke burada hem Fransa, Almanya, İtalya ve Avrupa Birliği öne çıkıyor. Ama öte yandan en iyi skor gösteren ülkelerde bile birçok politika boşluğunun olduğunu görüyoruz. Türkiye'nin hemen üzerinde yer alan ABD hali hazırda hem iklim krizine bakış açısı hem de Trump'ın yeniden başkan seçilmesiyle aslında mevcut belirsizlikleri ve tedirginlikleri de paralelinde derinleştiriyor. Avrupa Yeşil Mutabakatı Avrupa Birliği'nin bir büyüme stratejisi olarak Aralık 2019 yılında ortaya koyduğu bir düzenlemeydi ama hali hazırda hem siyasi, işte yeni komisyonun seçim dönemi ve akabinde gelen hani ekonomik baskılar nedeniyle de şu an hali hazırda bir ikilem içerisinde olduğunu görüyoruz. Yani mevcut iklim politikalarının rekabetçilik odağına nasıl ele alınabileceğine yönelik belirsizlikler şu an hali hazırda gündemde yer alıyor. Bu ikilem ve zorlukları esasen Antwerp Deklarasyonu'nda gördük. Ursula von der Leyen adaylığını açıklamadan hemen önce Şubat ayında, geçtiğimiz Şubat ayında önde gelen sanayi kuruluşlarının bir araya gelmesiyle bir Antwerp Deklarasyonu yayınlandı ve burada aslında iklim eyleminin, iklim politikalarının daha rekabetçilik odağında ve daha etkili eylemlerle ele alınması gerektiği talebi birçok sektör tarafından burada gündeme getirildi. Tabii Yeşil Mutabakat'ın çerçevesine baktığımız zaman son derece geniş bir külliyat. 2019 Aralık ayında yayınlandıktan sonra birçok küresel sınamaya ile karşılaştı. Covid-19 pandemisi, Rusya-Ukrayna krizi, birçok küresel tedarik zincirlerini derinden etkileyen gelişmeler aslında mevzuatın çerçevesinin de bu nokta sınanmasına neden oldu. Şimdi hali hazırda birçok regülasyonun yayınlandığını ancak bunların ikinci mevzuatlarının halen çalışılmakta olduğunu görüyoruz. Örneğin sınırda karbon düzenlemesinde ya da farklı diğer regülasyonlarda ki bunlar aslında Türkiye'nin de önümüzdeki dönemde ihracat rekabetçiliği açısından da hassasiyetle takip etmesi gereken birçok sektörün aslında ticaret faaliyetlerine de yansıyacak kritik başlıklar, döngüsel ekonomi, sürdürülebilir ürün inisiyatifi, ekotasarım, enerji tüzüğü gibi unsurlar da bizim de hali hazırda sektör olarak, firma olarak yakından takip ettiğimiz başlıklar. Dijital ürün pasaportu gündemimizde ki burada hali hazırda Türkiye'nin de GDPR uyumu, ticari sırların Avrupa Birliği ile uyumlaştırılması gibi hususlarda da boşluklar olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aslında yeşil mutabakatın çerçevesinin de hani bu perspektifi de daha rekabetçilik odağında ele alınmasına yönelik de sektörlerin kapsayıcı aslında talepleri bulunuyor. Taksonomi, sürdürülebilirlik raporlamaları artık finansmana erişimde bir ön şart olarak artık karşımızda. Dolayısıyla bu çerçevenin de önümüzdeki dönemde nasıl evrileceği ve uygulamanın ne şekilde hayata geçeceği ve Avrupa Birliği'nin rotasının nasıl çevrileceği noktasında yakın takip etmemiz gerekiyor. Dönüşen ticaret dengelerinden bahsettik. Eylül ayında Draghi raporu yayınlandı. Sizler de duymuşsunuzdur. Burada aslında Avrupa Birliği'nin mevcut durumda ABD ve Çin'e karşı ciddi bir rekabetçilik kaybı yaşadığı ve zemin kaybettiğini vurguluyor. Temel olarak inovasyon açığına dikkat çekiyor. Enerji fiyatlarını düşürme ve ortak bir karbonsuzlaştırma planı oluşturma gereğini ortaya koyuyor ve ekonomik güvenliği ve bağımlılığı azaltma yaklaşımını burada ön plana çıkarıyor. Özellikle Avrupa'nın ABD gibi, Çin gibi rakiplerine karşı bu rekabette geri planda kalmaması için yılda 750 milyar ila 8 milyar euro bir yatırımı harekete geçirmesi gerektiğini ifade ediyor. Aynı zamanda birçok ICT gibi alanda da geri planda kaldı. Bunun verimlilik düşüşlerine neden oldu. Sanayinin bu noktada aslında rekabet edebilirliği için de bir takım ek politikalara ve düzenlemelere ihtiyaç olduğunun altını çiziyor. Özellikle ABD ve Çin'de görüldüğü gibi örneğin ABD'nin enflasyon azaltma yasasından sonra Avrupa Birliği Net Zero sanayi yasasını ortaya koydu. Bunun gibi aslında sanayi stratejilerini daha vergi, dış ticaret ve diğer kritik stratejik başlıklarla ele alacak daha etkili eylemler yapılması, ortaya koyulması çağrısında bulunuyor. Tabii bunun da önümüzdeki dönemde yeşil mutabakatı nasıl etkileyeceği ve süreçlerin nasıl şekilleneceğinin de yakın takip edilmesi lazım. Halihazırda komisyon üyeleri atandı ve ilerleyecek politikalar noktasında parlamento dinlemeleri devam ediyor. Muhtemelen Aralık ayında göreve geldikten sonra yeni komisyon bir yeni sanayi stratejisinin ortaya koyulmasında bu anlamda bekleyebiliriz. Kuvvetle muhtemel rekabetçilik de bu sanayi stratejisinde çok kritik bir noktada olacak.
Burada aslında rapordan yine bir takım çıktıları görebilirsiniz. Burada ABD ve Çin'e kıyasla zemin kaybettiğini görüyoruz AB'nin. Yine 50 küresel teknoloji firmasının sadece 4'ünün Avrupalı olduğu vurgusu var. Küresel bulut pazarının %65'inden fazlasının 3 ABD firmasının elinde olduğunu vurguluyor. Tabii gelişen teknolojiler, ikiz dönüşüm ve dijital artık hani yeşil dönüşümün de önemli bir bacağı olması nedeniyle bunların birlikte ele alınması ihtiyacı her zamankinden daha fazla. Tüm bu gelişmeler olurken global ticarette de aslında Çin'in hakimiyetinin gitgide arttığını görüyoruz. Hali hazırda hani Çin'den olan ticareti çeşitlendirme çabalarına rağmen AB'nin, ABD'nin birçok aslında indikatöre baktığımızda örneğin en büyük 10 küresel limandan 7'si şu an Çin'de, dolayısıyla en büyük ihracatçı olmaya devam ediyor. 100 küresel limandaki konteyner hacimlerin payı, Çin'in payı burada %41'e yükselmiş durumda. Bunlar son derece kritik rakamlar. Bu süreç içerisinde aynı zamanda küresel enerji dönüşümüne de baktığımız zaman aslında Rusya-Ukrayna savaşı fosil yakıtlara olan bağımlılığı ve burada Rusya'ya olan bağımlılığı uzun vadeli sürdürülebilir olmadığını gösterdi. Dolayısıyla geçtiğimiz 10 yıl içerisinde çok ciddi bir elektrik talebinde de artış olduğunu görüyoruz. 10 yılda elektrik talebi enerji talebinden iki kat fazla büyüdü. Bu Uluslararası Enerji Ajansı Başkanı Sayın Fatih Birol'un paylaşımlarından. Tabii bu elektrifikasyon hızı nereden kaynaklanıyor? Şimdi hali hazırda birçok bölgede iklim değişikliği kaynaklı klimanın kullanımlarının artması bekleniyor. AC, Air Conditioner. Şu an gelişmiş olan ülkelerde klima penetrasyon oranları oldukça yüksek. Ama örneğin Hindistan'da %18 seviyesinde, Endonezya'da %15, Nijerya'da %5 seviyelerinde. Dolayısıyla bu bölgelerde de ilerleyen dönemde klima kullanımlarının artışıyla birlikte bu talebin önümüzdeki 6 yıl içerisinde 6 kat büyümesi bekleniyor. Aynı şekilde elektrikli araçlarda ciddi bir artış söz konusu. Çin'de satılan elektrikli araçların toplam araçların %60'ı elektrikli ve hali hazırda da maliyet seviyesi de şu anda elektrikli araçlarla içten yanmalı araçların aynı seviyeye yaklaşık gelmiş durumda.
Yenilenebilir enerji büyümesi, bunlar tabii bütün ülkelerin politika ve sanayi politikaları ekseninde şekilleniyor. Tüm bu gelişmelerle aslında yeni santrallerin de şu an halihazırda %85'inin yenilenebilir enerji kaynaklı olduğunu görüyoruz. Tabii bu santrallerin de bu yatırımların %85'i gelişmiş ülkelerde ve Çin'de yapılıyor. Yani %15 gibi bir kısmı maalesef aslında daha çok elektrik kesintisinin görüldüğü Afrika gibi bölgelerde, hatta nüfusun da 3'te 2'sinin yaşadığı aslında bölgelerde maalesef buradaki yatırımlar oldukça düşük. Buralara da aslında yatırımların mobilize edilmesi için de bir takım finansal tedbirlerin ve mekanizmaların, bir takım sigortaların aslında yapılması gerekiyor. Yeşil teknolojilere baktığımız zaman PV, batarya, elektrikli araçlar, elektrolizör gibi aslında burada da ciddi bir liderlik yarışı var ama Çin'in de burada yine önde olduğunu, buradaki ürünlerin yaklaşık %70'inin yine Çin tarafından üretildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bu tüm tablo içerisinde aslında ABD ve AB'nin de geçtiğimiz dönemde bir bağımlılığı azaltma stratejisini zaten izliyorduk. ABD'nin enflasyon azaltma yasası, bunun tabii şu an hani Trump'ın devreye gelmesiyle başkanlığı almasıyla nasıl evrileceği, rotasını nasıl çevrileceğini şu an kestirememekle birlikte o dönemde de aslında hem demokratlar hem cumhuriyetçilerin ortak kararıyla ortaya koyulmuş bir yasa olduğu için ve aslında özünde de yine Çin'den olan bağımlılığı azaltma çabaları olduğu için ana unsurlarının hani korunmasını da bekleyebiliriz. Yine AB'nin Net Zero Industry Act'i, burada da aslında yine yeşil teknolojilerde AB'nin rekabet gücünü arttırmak, bu konuda bir takım Ar-Ge ve desteklerle, düzenleyici çerçevelerle aslında AB'yi bu noktada ön plana çıkarmayı hedefleyen bir düzenlemeydi. Hedeflerinden biri bu teknolojilerin %40'ının birlik içerisinden sağlanması idi. Tabii yeni sanayi stratejisiyle birlikte önümüzdeki komisyon döneminde bu sürecin de nasıl evrileceğini hepimiz izleyeceğiz. Temiz enerji teknolojileri potansiyeline baktığımız zaman ise tüm bu potansiyel içerisinde şu an halihazırda 700 milyar dolar değerinde ve bunun önümüzdeki 10 yıl içerisinde ise 2 trilyon dolara ulaşması bekleniyor. Tabii bu büyük pastadan pay almak için de birçok ülke az önce ifade ettiğimiz gibi, yani başta AB ve ABD olmak üzere bu pastadan pay almak için girişimler, inisiyatifleri hayata geçiriyor. Öte yandan da bu tarz gelişmelerin önümüzdeki dönemde ticaret savaşlarını ve küresel rekabetle daha da kızıştırmasını bekleyebiliriz. Şöyle çarpıcı bir rakam var.
2015 yılından beri açılan 230 tane iklim odaklı dava var, ticaret birliklerine açılan. Bunların 3'te 2'si son 3 yıl içerisinde açılmış durumda. Dolayısıyla bu geçtiğimiz 3 ve 5 yıl içerisinde bu alanda da çok ciddi, orada da aslında DTÖ üyeleri tarafından Çin'e karşı uygulanan ticaret önlemlerinde de artan bir eğilimi görüyoruz. Son dönemde hani bunların çok arttığı ve önümüzdeki dönemde de Draghi raporunda da ifade ediliyor. Draghi raporunda da aslında DTÖ kapsamında kabul gören anti sübvansiyon gibi, anti-dumping gibi uygulamaların eğer gerekçelendirilirse ve bir yaklaşımla, yani eğer pozitif bir yani bağımlılıklardan kurtulma yaklaşımında gerekli gerekçeler sunulursa o zaman resen dahi bir takım ticaret önlemlerinin alınabileceğini ifade ediyor. Baktığımız zaman yakın zamanda ABD'de, AB, Kanada'da Çin'e karşı açılmış bir takım ticaret koruma önlemlerini zaten gördük. Tabii bunların karşı olarak bir misilleme şeklinde Çin tarafından bir yanıt verilip verilmeyeceğini şu an bilmiyoruz ama örneğin Çin'in nadir toprak elementleri konusundaki hani kaynaklarını dikkate aldığımızda bu elementlerin ihracatını yasaklaması noktasında da bir takım hamleleri olabileceği ifade ediliyor. Dün COP'un ilk günüydü. Orada da Brezilya, Hindistan, Çin ve Güney Afrika tarafından oluşan grubun da sınırda karbon düzenlemesi konusunda özellikle itiraz ettiğini, bu noktada konunun ticaret politikası, ticaret engelleme noktasında bir yaklaşım yürütüldüğü ve karşı misilleme eğilimleri olduğu yönünde de bir takım mesajlar olduğunu gördük. Dolayısıyla bu tarz süreçlerin de ticaretin genel akışını ve tabii ki de tedarik zincirlerini disrupt etmeyecek şekilde yönetilmesi noktasında da hassasiyetle bakılması gerekiyor. Sınırda karbon düzenlemesi Avrupa Yeşil Mutabakat'ın 2019 Aralık ayında yayınlanmasından sonra en dikkat çeken ve en çok tartışılan başlıklarından biriydi. Tabii detaylarına burada girmeye vaktimiz olmaz. Ama öte yandan Türkiye'nin de ihracat potansiyeline ilgili ürünlerde ihracat potansiyelini dikkate aldığımızda önümüzdeki dönemde hassasiyetle takip etmemiz gereken bir başlık. 2026 Ocak ayında finansal yükümlülük başlayacak söz konusu ürünlerde demir, çelik, alüminyum, çimento ve Avrupa Birliği'nin aslında bu yeşil mutabakat noktasında acaba geri adım atılacak mı yaklaşımları sınırda karbon düzenlemesinde de bir geri adım olur mu tartışmalarını gündeme getiriyor. Şahsi görüşüm Bu konunun özellikle AB'nin ithalatlarında bir karbon düzenlemesi öngörmesi sebebiyle çok geri adım atacağını düşünmüyorum. Çünkü COP'ta da aslında bu tarz tartışmaların ikili anlaşmalarla, ikili görüşmelerle ilerletilmesi gerektiğine yönelik de bir yönlendirme, bir eğilim olduğu görülüyor. Zaten DTÖ'de açılan davalarda da hani oradaki karar mekanizmaları kapandığı için de uzun vadede çok fazla bir gelişme sağlanamıyor. Burada dikkat çekmek istediğim bir husus, Avrupa Birliği her ne kadar şu an ilk etapta ham maddelerle sınırlı yapısını ortaya koysa da sınırlı karbon düzenlemesini, özellikle demir çelik, alüminyum gibi ürünleri kullanarak katma değerli üretim yapan işte otomotiv gibi, beyaz eşya gibi üreticiler Avrupa Birliği'nde ham madde maliyetlerinin artacak olmasından dolayı sınırlı karbon düzenlemesinin kapsamının genişletilmesine yönelik de tartışmaları gündeme de tutuyor. Özellikle geçtiğimiz ay bir survey, bir anket oluşturuldu Avrupa Komisyonu tarafından ve zaten regülasyonda da konunun downstream endüstrilerine, yani kullanıcı sektörlere genişletilmesine yönelik de bir değerlendirme yapılacağı ifade edilmişti. Dolayısıyla bunu da yakından takip etmemiz lazım. Zira Türkiye'nin de ilgili ürünlerde ihracat payını dikkate aldığımızda son derece kritik bir noktaya götürebilir. İkinci mevzuat süreci hâlihazırda devam ediyor sınırda karbon düzenlemesi. Yani raporlama başladı. 2023 son çeyrekte raporlama başladı ve en son Ekim sonu bir raporlama yapıldı. Çeyrek bazlı raporlama yürütülüyor ve 4 defa raporlama yapıldı. Avrupa Birliği'nde yerleşik ithalatçılar, ilgili ürünlerin ithalatçıları tüm değer zincirlerinden, ilgili üreticilerden bu verileri alarak gömülü emisyonlarını Avrupa Birliği'ne raporlama yapıyor. Ancak şu an hâlihazırda aslında metodoloji, akreditasyon, verifikasyon ve karşılıklı tanıma şartları gibi aslında bir takım uygulamanın detayları yine ilgili ülkede eğer bir emisyon ticaret sistemi varsa orada ödenmiş karbon vergisinin nasıl düşürüleceğine yönelik gibi bir takım düzenlemeler henüz net değil. Birçok gri alan da var ikinci mevzuata yönelik. Bunların da aslında bir an önce netleştirilmesi oldukça hayati. Ticaret Bakanlığımız ve Brüksel'deki daimi temsilciliğimiz bildiğimiz kadarıyla şey tarafındaki sınırda karbon düzenlemesinin informal grubundaki toplantılara katılarak buralara katkı veriyor. Ama ilerleyen süreçte buradaki kapsayıcı uygulama düzenlemelerinin mutlaka takip edilmesi lazım. Şimdi tabii baktığımız zaman sınırda karbon düzenlemesi Devreye girdikten sonra, şimdi hâlihazırda birçok aslında Uzak Doğu rakibimizde de emisyon ticaret sistemi gibi uygulamaların devrede olduğunu görüyoruz. Kore, Japonya, Vietnam, Çin'de emisyon ticaret sistemi var. Avrupa Birliği regülasyonunda eğer bir menşe ülkede bir emisyon ticaret sistemi varsa ve karbon vergisi ödendiyse ilgili karbon vergisinin düşüleceği, sınırlı karbon düzenlemesinden, SKDM vergisinden düşüleceği ifade ediliyor. Dolayısıyla aslında buradan toplanan gelirlerin yine ilgili özel sektörün yeşil dönüşümüne ayrılarak bir destek mekanizması ile desteklenmesi birçok ülkede şu an hayata geçirilmiş durumda. Hâlihazırda ülkemizde de bir iklim kanunu çalışması var. Emisyon ticaret sisteminin hayata geçmesini bekliyoruz pilot uygulama olarak. Yani tüm bu sürecin aslında sınırlı karbon düzenlemesinde finansal yükümlülük dönemine yaklaştığımız dikkate alındığında 2026 başında en kısa sürede aslında tamamlanması da oldukça kritik. Şimdi baktığımız zaman hani Türkiye'nin mevcut durumuna aslında tüm bu çoklu riskler, Avrupa Birliği'nin aslında Çin'den bağımlılığını azaltma girişimleri, friendshoring yaklaşımları aslında Türkiye'nin de mevcut konumundaki potansiyelini dikkate aldığımızda, hani üretim çeşitliliği, sanayi altyapısı, aslında bu değişen ve dönüşen konumda önemli bir fırsat yakalayabileceğini düşünüyoruz. Ama tabii en kritik nokta Avrupa Birliği'ndeki yasal düzenlemelerin takibi ve gerekli uyarlamaların yapılması önem taşıyor. Burada özellikle Türkiye'nin yeşil dönüşümdeki yol haritasının belirlenmesi ve bu noktada bu konuyu bir stratejik öncelik olarak ele alınması oldukça kritik. Şimdi bir miktar Beko olarak bizler ne yapıyoruz? Onlardan biraz bahsetmek isterim. Şimdi şirket olarak sürdürülebilirliği uzun yıllardır iş stratejilerimizin merkezine koyuyoruz. Bir sürdürülebilirlik modeli, bir iş modeli olarak bunu değerlendiriyoruz. Çevre, sosyal yönetişim alanında hedeflerimiz var. 2050 net sıfır hedefimiz var. Bilim temelli sera gazı emisyon hedefleriyle uyumlu olarak. 1,5 derece hedefimiz var ve bu noktada aslında hedeflerimizi de gelişmeler doğrultusunda sürekli olarak güncelliyoruz. Çevre odak noktamızda, çünkü çevre noktasında aslında herhangi bir zafiyette maalesef hani toplumsal adalet, eşitlikten de bahsetmemiz mümkün olamıyor. Bu noktada sürdürülebilir inovasyona önem gösteriyoruz.
Ürünlerimizi daha enerji verimli, su verimli, geri dönüştürülmüş içerikler üretilme noktasında çalışmalarımız var. Yeni bir enerji yatırımlarımız bulunuyor. 2030 itibariyle tüm globaldeki faaliyetlerimizde yeni bir enerji kullanım hedefimiz var. Halihazırda çatı GES projelerimiz, arazi GES projelerimiz var ve bu konuda da kurulu kapasitemizi arttırmayı devam ediyoruz. Yakın zamanda 100 megawatt hedefine ulaşmayı hedefliyoruz. Birçok sürdürülebilirlik endeksine raporlama yapıyoruz. Örneğin Dow Jones'ta 5 yıldır üst üste sektör lideriyiz. Times'ın en son en sürdürülebilir 500 şirketin yer aldığı endekste 44. sırada yer aldık. Türkiye'de tek sanayi şirketi olarak. Dolayısıyla hani aslında bu alanlarda yaptığınız çalışmalar, bu konuyu bir iş modeli olarak benimseyip bunu tepeden tüm organizasyona yaygınlaştırmanızla aslında önemli sonuçlar elde ediyorsunuz ve endekslerde de her geçen yıl artan yeni sorularla ve yeni sorgulamalarla, yeni raporlamalarla da aslında tüm değer zincirinde de bu gelişmeyi sağlayabiliyorsunuz. Aslında değer zinciri dediğimiz zaman da hani üretimden aslında tedarikçilerle ilişkiler ve tüm satış kanallarında ve en sonrasında geri kazanım ve yeniden kullanım süreçlerinde de aslında ciddi hani adımlar atılıyor. Bu noktada işbirlikleri son derece kritik. Yani bu kadar birçok krizin bir arada yönetildiği bir ortamda aslında işbirliği ve diyalog geliştirme her zamankinden daha kritik hale gelmiş durumda. Benim temel olarak vereceğim mesajlar bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz bu değerli konuşma için Canan Hanım'a. Efendim, Canan Hanım'ı da bir süre daha misafir edeceğiz. Sahnemizin ortasına davet edelim. Değerli konuşmacımıza anı armağanı takdim etmek üzere Kalder Yönetim Kurulu üyesi Sayın Tayfun Kocabaş geliyor bu kez sahneye, huzurlarınıza. Buyursunlar efendim. Hoş geldiniz. Ve bugünün anısına bir hatırayla sizi uğurlayacağız. Sayın Canan Ergün Tavukçu'yu dinlediniz efendim az önce. İşte bu anı bizler de fotoğraflıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Sayın Kocabaş'a çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.